Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yine bir kitap yorumu videosuyla sizlerleyim. Ve yine maske ile çıktım. Çünkü neden? Zor günler geçiriyoruz ve bunu vurgu yapmak istedim. Bir mesaj bırakmak istiyorum ben de bu zor günlere. Hepimiz bir olalım, destek olalım herkese diyerekten. Neden maskeyle çıktım? Çünkü sizden ricam, dışarı çıktığımız zaman da lütfen maskelerimizi takmayı unutmayalım ve bunu önemseyelim. Çünkü siz belki hasta olmayabilirsiniz ama taşıyıcı olabilirsiniz. Taşıyıcı olduğunuz için yanınızdan geçen küçük, genç, çocuk veya işte yaşlı olanlara bir şekilde bulaştırabilirsiniz. Lütfen bunu bencilce yaklaşmayalım ve önemseyelim. Hayat gerçekten sağlık varsa hayat anlamlı ve güzel oluyor. Bunu zaten görüyoruz. Öyle bir pandemi yaşıyoruz ki artık zamanın hiçbir değerinin kalmadığını hissediyoruz. Yani zamanımızın 2,5-3 ayı bizden şu anda çalındı. Çok zor zamanlardayız. Evdeyiz. Evde aktiviteler yapmaya çalışıyoruz. Vakit geçirmeye çalışıyoruz. Bu dönemde ailemizle bir vakit geçirmenin kıymetini de bilelim bence. Gerçekten çok önemli çünkü. Bir daha böyle zamanlar <laughs> geçmez elimize. Yani işin olumsuz tarafındansa olumluya odaklanarak bunu bir pozitif duruma çevirebiliriz. Bu bizim elimizde. Yeter ki doğru adımlar atabilelim, kendimizi koruyabilelim, ellerimizi sık sık yıkayalım, dezenfekte edelim, maskelerimizi lütfen kullanalım. Yani biliyorsunuz bir önceki videomda siyah maskeyle çıkmıştım. Evet, o nanoteknolojiyle üretilen çoğu zaman sağlıklı mı değil mi tartışması yapılan bir maske ama aynı zamanda devletimizin verdiği maskeler de var. Ya da eczanelerde çok önceden satılan ama sonradan devletin vermeye başladığı maskeler var. Hangisinin daha iyi olacağını inanıyorsanız, daha korunaklı olduğunu inanıyorsanız lütfen lütfen kullanın, kullanılmazlık etmeyin. Biraz yani bu konu gerçekten aslında çok önemsenmiyor. Buna üzülüyorum ama gerçekten önemsenmesi gereken bir konu. Çünkü biz ne kadar dikkatli olursak, her bir birey ne kadar dikkatli olursa bu zor günleri o kadar çabuk atlatıp normal yaşantımıza, daha güzel günlere o kadar kolay kavuşuruz arkadaşlar. Bunun için maskeyle çıkıyorum. Ama sonra ne yapıyorum? Çıkartıyorum ve kitap yorumlamaya geçiyorum arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir gençlik serisinden bir roman serisini anlatacağım. Gerçekten bazen kafamda karışıyor cümleler. Onu toparlamakta zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Heyecanlanıyorum çünkü çok da böyle alışkın değilim kamera önünde konuşmaya. Ama gerçekten bugün çok sevdiğim bir seri anlatacağım sizlere. O da nedir? Ulysses Moore serisi arkadaşlar.
Şöyle biraz parlama yapıyor sanırım. Şöyle göstereyim. Bu seriye gerçekten bayılıyorum. Çünkü serinin her bir kitabının tasarımı muhteşem. Şöyle şöyle göstereyim size. Şu anda ben de 4 tane kitabı var. 4. kitabındayım ama o kadar çok fazla kitabı var ki ben artık sayamadım. <laughs> Sayamadığım için şu anda size onun bilgisini veremeyeceğim ama saydıktan sonra internetten bakıp size bunu söyleyeceğim. <laughs> Gerçekten yani çok büyük bir keyifle okuyorum. Her yaşa hitap edebilecek bir konusu var çünkü. Yani evet, gördüğünüz üzere çocuklardan oluşan bir ana karakterlerimiz var. İki kardeş koya taşındıktan sonra, hatta şöyle okuyayım size. Mesela Zaman Kapısı ilk kitabın arkasını okuyorum. Üç çocuk Jason, Julia ve Rick. Üçü de birer macera delisi. Kayaların tepesinde bir sürü adası olan bir ev ve kilitli kapının arkasındaki gizemler. Dolabın arkasında gizli, kimsenin açmayı başaramadığı bir kapı. Ama çocuklar o kapıyı açmak istiyorlar. Ne pahasına olursa olsun. Her şey zaten o kapının açılmasından sonra ilerlemeye başlıyor. Ve yani mesela bu hani seride bir de sevdiğim şey, öyle bir yapmışlar ki günümüze de bir atıf var. Günümüzden bir araştırmacı aslında bu evin olduğu bölgeyi araştırmaya gidiyor. Ve sonrasında kitaplar işte bulmaya başlıyor. Ulysses Moore'un kitaplarını bulmaya başladığını söylüyor. Bunu da yayın evine göndermeye başladığını söylüyor. Sonrasında da olaylar geliştikçe gelişiyor arkadaşlar. Koyun adını bir an unuttum. Onu bakıyorum kitabın içine. <laughs> Her zaman kolayca hatırlanır, bulunur ama hatırlamak istediğiniz zaman bulamazsınız. Evet, böyle oluyor. <laughs> Ama gerçekten çok müthiş bir hayal ürünü gerçekten. Yani yaratıcılık çok güzel, merak duygusu çok güzel, akıcılık çok güzel. Yani yazar gerçekten muhteşem bir şey başarmış. Dediğim gibi yani her yaşa hitap edebilecek bir seri. O yüzden mesela çocuğunuzu alın, alın, olun, beraber okuyun. <laughs> Yani çok güzel bir aktivite olur sizin için de bugünlerde. Dediğim gibi aileyle zaman geçirmek için çok güzel bir vakit dilimi. Teen kitapları da bence gerçekten hem her yaştan kişiye hitap ettiği için dediğim gibi ailece okunabilecek kitaplar oluyor bence. Bunu değerlendirebilirsiniz. Bu seride gerçekten bir şans verin derim. Dediğim gibi çok uzun yani seri ama bunu hak ediyor bence. Her bir kitabında aynı keyfi yaşıyorum çünkü. Dördüncü kitaptayım. Dördüncü kitapta aynı keyifle devam ediyor.
Ve yine çekmeye devam ederim. Okuduktan sonra da tekrar çekebilirim hepsini okuduktan sonra ama araya çok kitap girebiliyor. Bekleyen bir sürü kitabım var. Onları da okudukça zaten video çekmeye çalışıyorum ama video çekmeye her zaman vakit <laughs> bulamadığım için, ortam oluşmadığı için geç kalıyorum. Ama olabildiğince eklemeye çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Yorumlarınızı görüyorum. Hepsini cevaplıyorum. Her yaştan insan yorum yazdığı için çok mutlu oluyorum. Her türlü fikre de açığım. Yani eleştirilerinizi açığım anlamında. O yüzden çok teşekkür ediyorum yorumladığınız için. Yine yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerde kalın ve daha iyi günlerde hep beraber olmaya devam edelim. Hoşçakalın.